Evet arkadaşlar, bugün aldığımız alarm Ns 200 2023 abs. Alarmı şu anlık takmadım. Kablolarını çözmeye çalıştım. Zaten gördüğünüz üzere kırmızı artı, siyah eksi. Ve buradan marş kablom biraz sıkıntılıydı. Kimse de eski modellerde göstermişlerdi. Marş kablosunu buradan buldum. Yani kırmızı olan kabloya mavi ekliyoruz. Turuncu kabloyu da ekledim böyle. Kontağın direkt alttan gelen kablosunun iki soket var zaten. Siyah olanına bağlıyoruz. Ondan sonra zaten kumandamızda bir kere basınca bir daha basılı tutuyoruz. Kontak açılıyor. Bu çıkmış. Bu çıktığı için olmadı. Heh. Çalıştı. İstop etmek için de açma tuşu veya kapatma tuşuna basınca elektriği otomatik kesiyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben şimdi ortalığı toparlamam lazım. Sıfır motoru açtık ne de olsa. İyi günler diliyorum.